Sağ ol Taner. Uçağa defalarca bindim. Bir sürü geziye gittim ama bu, bu bambaşkaydı Taner. Aynı çocukluğum gibiydi. Kendimize kanat yapıp yılkı atların arasında gezdiğimiz gün gibiydi. Taner, neden gitmediğimin ve neden burada olduğumun cevabını veremiyordum kendime. Ama artık biliyorum.
Amcaoğlu! Uçtu amcaoğlu! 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 Amcaoğlu!
Gördünüz değil mi? Gördünüz, gördünüz değil mi? Gördünüz ha?
Şimdi görsünler bizi, şimdi. Şimdi de maytap geçsinler hadi. Uçtu la, uçtu, uçtu, uçtu.
Jandarma geliyor. Jandarma geliyor.
Ya yenge senin de böyle kendin gibi küçük şakaların yeter artık ya.
Ya jandarma geliyor diyorum ya. Veysel'im bir arkana bak.
Bak şimdi biz bugüne bugün uçak uçurmuş insanlarız. Şu şakalarını bir yenile ya.
Evet. Allah Allah ya, bir arkanıza bakın diyorum.
Ah, ana.
Taner Kaya, Veysel Kaya, Ramazan Kaya.
Evet.
Buyurun komutanım.
Tebrik ederim. Sonunda başarmışsınız.
Başardık vallahi komutanım.
Argana'da uçuş teknolojisiyle ilk uçuşumuzu gerçekleştirdik komutan bey. Tarihe böyle yaldızlı harflerle notlarımız düşülsün lütfen.
Bu çok önemli bir başarı gençler. Tabii keşke bir de izin belgeniz olsaydı.
He.
Neyse, biz elimizden geldiğince idare etmeye çalışacağız artık sizi. Ama bir dahakine izin almadan deneme uçuşu yapmayın. Tamam?
Yok yok siz hiç merak etmeyin komutanım. Biz yani şimdi buradan da alır böyle uçağı ittire ittire ağla kadar götürürüz.
Ee, komutanım, ya ben de şöyle biraz tur atsaydım şurada. O kadar kabam yandı, belim büküldü, acıdı vallahi. He?
Enerjiyi festivale sakla. Festivalde beraber uçarız.
Uçarık değil mi lan amcaoğlu? He?
Uçarık.
Uçarık değil mi lan?
Uçarık.
Lan festivalde uçarık yani.
Uçarık.
Ay.
Hadi bakalım.
Eyvallah. İyi görevler.
Kolay gelsin.
Cemile yengem, Cemile yengem.
Ha gülüm.
Ee, Dilek'i misafirhaneye bıraksana be.
Bırakırım tabii müstakbel eltimi. Tamam tamam. Dilek, gülüm hadi gel ben seni misafirhaneye bırakayım.
Tamam, sağ ol.
Görüşürüz.
Hadi Veysel'im.
Görüşürüz Taner.
Görüşürüz.
Kocuğumun kenarından tut da düşme neyin olmasın. Emanetsin.
Köpek! Köpek seni köpek!
Ulan sen, sen var ya.
Köpek! Sen vuruyorsun. Köpek! Gel lan buraya, gel sarılacağım. Gel buraya, gel.
Helal olsun, helal olsun. Sonunda uçağı uçurdunuz. Helal olsun. Helal olsun. Ne bakıyorsun dayı? Hiç mi uçan uçak görmedin?
Hakan! Hakan! Bunu da çek, bunu da çek. Ulan uçmayınca haber yapıyor, uçunca niye yapmıyor?
Bu defa uçurdular. altmış altı Yedelli semalarını süsledi. Yaz da yaz, bunu da yaz.
Oo, iki yüz otuz üç Rıfat. Ne oldu la? <laughs> Yine dalga geçsene lan. <laughs>
Yürü be Taner abi, helal olsun. Kim tutar? Yavaş yavaş amca.
Yavaş yavaş.
Gel gel. Gel gel. Sol sol buraya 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 buraya. Tamam buraya çevir buraya buraya çevir çevir.
Geldi geldi amcaoğlum.
Gel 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 gel. Gel biraz daha ittir gel. Bir, iki, üç.
Dur dur dur.
Dur, dur amcaoğlu.
Geldim. Gel ittir.
Devam.
İttir Veysel.
Hoppala.
Geldi. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam amcaoğlu. Tamam. Ya altmış altı sen var ya sen. Sen kralsın ya. Sen aslansın be.
Ey amcaoğlu şimdi ne arıyorsun?
Ne arayacağız amcaoğlu? Festivale kadar altmış altıya gözümüz gibi bakacağız. Eksiği gediği ne varsa tamamlayacağız. Festival günü geldiğimiz zaten nakliye işi kalıyor, onu da hallederiz.
Ya hallederik amcaoğlu ya.
Yaşa.
<laughs> Bak şimdi bak.
O ne lan?
Kralsın ya.
Şet baba.
Hoppa.
Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Sevdan olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Hadi la amcaoğlu, oynayalım la. Hadi la oğlum yapma hadi.
Yorulduk ya.
Ya yok la yok.
Yapma lan.
Ya neye yarardı Güzeli olmasaydı, nar tanesi tanesi de.
Hadi lan.
Amcaoğlu, tutamıyorum la ben kendimi.
Vallahi.
Vallahi la, atıyor.
Oyna.
Oyna lan. Allah aşkına oyna.
Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. Güzeller içinden de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum bir tanesi. <laughs> Güzeller içinden de sevdiğim bir tanesi. Hoppa!
O yar zülfünü darar da gönül yarini arar. Yarim zülfünü darar da gönül yarini arar. Dünyada sevmeyenler ahirette neye yarar?